Pazarlamayla ilgilenen, yeni bir iş kurmakla ilgilenen iş sahibi, şu anda iş sahibi olan herkesin bu cümleyi çok dikkate alması gerekiyor. Her şey bölümlendirme ile başlar. Her şey. Bütün pazarlama algoritmaları bölümlendirme yapıldıktan sonra başlar. Yani siz herkese her şeyi satamazsınız, herkes her şeyi almaz. Herkes aynı otelde kalmaz, herkes aynı arabayı almaz. Herkes aynı şeyleri yemez, herkes aynı şeyleri giymez. Nasıl bölümlenir? Yaş, cinsiyet, yaşadığı yer, gelir grubu, zevkler, çok sayıda parametre var. Herkes aynı olsaydı o zaman hiç dükkana falan gerek yoktu. Yani tek bir dükkan olurdu, herkes oraya giderdi alırdı. Demek ki değil. Dolayısıyla herkes her şeyi almaz. Her şeyin bir bölümlendirme şekli vardır. Her şeyin. Bugün siz niye buradasınız, başkaları değil? Siz çünkü bu konuyla ilgileniyorsunuz. Onun için siz buradasınız, başkaları başka yerde. Pazar bölümlendirme teknik olarak bakıldığında benzerlerin gruplanmasıdır. Yani mesela yirmi ile otuz yaşındaki hanımlara hitap eden bir ürünüm varsa ben zaten bakın gruplamaya başladım. yirmi ile otuz yaşları arasındaki hanımlar. Gelir grubu, B gelir grubu. Nerede yaşasınlar? Şehir merkezinde yaşayanlar. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Çalışanları tercih ediyorum. Dolayısıyla bakın hedefliyorum onu. Şu anda şekillendiriyorum. Müşterimin resmini çizmeye başlıyorum. Diyebilirsiniz ki biz herkesi istiyoruz. Tamam? Herkesi kim isteyebilir biliyor musunuz? Sadece vergi dairesi. Siz isteyemezsiniz. Siz seçmek zorundasınız. Seçmezseniz olmaz. Yani bugün dünyada seçimini yapmamış, hani belki benzin istasyonları olabilir. Yoldan, o da yoldan geçenleri seçmiş durumda. Yani oradan geçecek mutlaka. Başka türlü olmaz. Bir şeyi seçmiş olmalısınız. Buna bölümlendirme diyoruz. Ama örneklerle zaten hemen göreceğiz şimdi. Bölümlendirme tekniği şöyle çalışır. Mesela bisikleti bölümlendirelim. Diyoruz ki önce bisiklet kullanmak isteyenler. Çünkü herkes bisiklet kullanmak istemeyebilir, değil mi? Önce bisiklet kullanmak isteyenleri bir tarafa çekiyoruz. Sonra onu aşağıya doğru kırıyoruz. Neler olabilir diyoruz? Ulaşım amaçlı isteyenler, çevreci olduğu için isteyenler, eğlence için isteyenler, egzersiz olsun diye isteyenler, dağ bisikleti isteyenler, hafta sonu zorlu yerlere gitmek için bisiklet alanlar diye bölümlendiriyoruz ve bu bisikletler farklı. Farklı olmasalar da satış yöntemleri farklı. Sloganları farklı, ifadeleri farklı mecburen. Dolayısıyla bir bisikleti bile bir sürü parçaya bölebilirsiniz.
Eğer bir bölümlendirme yaptıysanız bu soruların cevabını vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Kim bu potansiyel müşteriler? Şu anda startupçılar düşünsünler. Bir startup yapacağız. Kim bu potansiyel müşteriler? Bir, kim? Neye benziyorlar? Ona nasıl ulaşacaklar? Kendilerini ona nasıl sunacaklar ve nasıl haberleri olacak? Karşı tarafın nasıl haberi olacak? Hangi ihtiyacı karşılıyorlar? Satın alma aşamasına nasıl geçecek bu grup? Ne zaman geçecek? Nerede satın alacak? Yeri neresi olacak? Ürün ya da hizmetle o müşteri nerede karşılaşmalıydı? Bir alışveriş merkezi mi? Sokakta mı? Okulda mı? Nerede? İnternette mi? Ürünü nasıl kullanacaklar? Ve nasıl bir servis bekliyorlar? Ne umuyorlar bu insanlar? Şimdi bu sorulara cevap veremiyorsa aklınızdaki iş fikri, o zaman bir daha düşünmeniz gerekiyor. Başka çaresi yok. Çünkü bu sorulara cevap vermesi gerekiyor. Her iş fikrinin bu soruya cevap vermesi gerekiyor.